Efendim TOGG çekilişi reklamına kandı. yüz otuz altı bin lirası buhar oldu. Sala-, e, sanal dolandırıcılar bu kez Ankara'da emekli vatandaşı ağına düşürdü. Cep telefonuna gönderdikleri mesajla banka hesabını boşalttı.
Çekilişe katılmak şansımı denemek istiyordum yani.
Sahte ilana inandı, şansını denemek istedi. Bankadaki yüz otuz dokuz bin sekiz yüz lirası saniyeler içerisinde buhar oldu.
Sosyal medyada e, TOGG çekilişi diye geldi bir özel bir bankanın.
Asım Tatar altmış dört yaşında bir emekli. Sosyal medyadan bir araba çekilişine katılmak istedi. Hem araba hayalinden oldu hem de hesabındaki bütün para dolandırıcıların eline geçti.
Sanal vurguncuların son kurbanı altmış dört yaşındaki emekli Asım Tatar oldu. Tuzak telefona gelen mesajla kuruldu.
Bana bir mesaj geldi. Dedi ki işte e, başka bir telefondan hesabınıza girilmeye çalışılıyor. Ben de onay vermedim. Olay bitti, kapandı sanıyordum.
Sandığı gibi olmadı. Tekrar aradılar. Bu kez özel bankanın müşteri hizmetlerinden arıyormuş gibi konuştular.
Bu bankanın resmi numarası gibi görünüyor ama bu da dolandırıcı aslında.
Evet. Bilemiyorum ama ben bilemem ki onun ne olduğunu, dolandırıcı olup olmadığını ama bu bankanın numarası olduğunu çok iyi biliyorum. dört yüz kırk dörtlü bir numara aradı ama bu bankanın numarası olduğunu bildiğim için ben de hani bire tıklayın, onay e, vermek istiyorsanız, iptal etmek istiyorsanız diye bire tıkladım ama aynı anda paralarım gitti.
Hemen ilgili bankanın müşteri hizmetlerini aradı. Karşı tarafın hesabına bloke koydurdu. Ardından soluğu önce karakolda, ardından savcılıkta aldı.
Anladık şey olduklarını ama daha sonra bizi yine kandırdılar. Benim yedi aylık maaşım da para.
Benim yedi aylık maaşım da.
Geçici bir süreyle bloke koydu karşı tarafa.
Hesabındaki yüz otuz altı bin dokuz yüz lira dede yadigarı tarlanın satışından gelen kaporaydı. Hem kaporayı dolandırıcılara kaptırdı hem de şu an cebinde beş kuruş para kalmadı. Şu an gündelik hayatını devam ettirebilmek için üstüne üstlük borçlandı.
Ben yandım, başkaları yanmasın diyor Asım Tatar. Bankaların güvenlik ağını daha da güçlendirmesini, bloke edilen paranın bir an önce kendi hesabına aktarılmasını, mağduriyetinin giderilmesini istiyor.
Bankalar bu konuya bir el atmaları gerekiyor. İnsanlar e, birikimlerini bir dakikada silip alıp götürmelerini istemiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.